Merhabalar. Geleneksel Çin tıbbı ya da Uzak Doğu kadim terapi yöntemlerinin meridyenlerle birlikte duyduğumuz bir önemli kavramı da elementlerdir. Elementleri iki adımda anlatmak istiyorum. İlk adımda en genel anlamıyla elementlerin ne olduğunu anlatırken yanı sıra önemli birkaç ayrıntıyı da görsel açıklamalarla destekleyerek birinci adımı bitirmiş olacağım. İkinci adımda çeşitli terapi yöntemleri için element ne demektir? Onu anlatacağım. Tabii ki bu değerlendirmeler terapi yöntemleri için de olsa yine de dar anlamda bir genelleme olduğu unutulmamalı. Çünkü her bir yöntemin element kavramına bakışı, terminolojisi veya jargonu farklı. Bu yüzden ortak noktadan hareket ile genelleme yapmak en doğrusu. O halde başlayalım. En genel anlamıyla daha önceki görsellerde de söylediğim gibi geleneksel Çin tıbbı element kavramıyla aynı atomlardan oluşmuş bir maddeyi değil, herhangi bir maddenin, kavramın veya oluşumun farklı enerjilerden etkilenen hallerini, evrelerini anlatır. Bahsedilen şey her neyse, onda bir dış enerji kaynağının etkisiyle oluşan anlık veya bir sürelik durumundan, periyotlarından başka bir şey değildir. Yani aslında periyot teriminin element olarak bahsedilmesidir mesele. Ne demek istediğimi bu fotoğrafla daha iyi açıklayacağımı düşünüyorum. Şimdi burada gördüğünüz manzaralar hep aynı yerin, yani hep aynı konumun farklı mevsimdeki görünümleri. Yani aynı konumun sıcak ve soğuk enerjinin etkisine karşı verilen tepki. İşte uzak doğu tıbbının elementten ya da periyottan anlatmak istediği tam olarak bu. Element kavramı ile bir şeyin farklı enerjilerin etkisiyle geçirdiği değişimin evrelerini anlatıyorlar. Elementler tıpkı mevsimler gibi enerjinin döngüleridir. O yüzden bu döngüler de enerjinin mevsimi olarak aynı isimle element kavramında yer almıştır. İlk elementimiz ağaç elementi, ilkbahar mevsimiyle eşleşir. Yani bir şeyin, insanın, hayvanın, nesnenin, olayın, olgunun, mesela hastalığın bile oluşumunun başlangıcının ilk evresidir. Sonra ateş elementiyle yaz mevsimi gelir. Bu da oluşumun büyüme evresidir. Sonra sonbahar ile metal elementi dönemi başlar. Ardından su elementi ile kış mevsimi, yani artık her oluşumun sonlanması ve başka bir oluşuma dönüş evresidir kış evresi. Dolayısıyla kış evresinden yeniden ilkbahara geçiş de önceki oluşumun sonlanması ve onun içinden, yani eskinin içinden yeni bir oluşumun başladığı dönemdir.
Bu dönüşüm, bu döngü aslında yaşamın sonsuz döngüsüdür. Ha, e, kaldı toprak elementi, onu da unutmadık tabii ki. Toprak elementini iki tür yaklaşım var. İlkine göre mevsimlerin geçiş dönemi, yani mevsim sonları. Diğer bir yaklaşıma göre ise yaz ya da Ağustos sonu, Eylül başlarındaki süreçtir. Şimdi buraya kadar anlattıklarımız özetlersek, elementler ya da periyotlar aslında sürekli bir değişim ve dönüşüm demektir. Asla bir sonraki evre ile bir önceki evre aynı değildir. Sürekli bir değişim döngüsüyle her an her şey farklılaşmakta. Yani her şey değişmekte. İşte bu diyalektik bir gelişme ve sonuçtur. Diyalektiğin öncüsü ve babası Heraklit'in dediği gibi aynı nehirde iki kez yıkanmayız. Çünkü her an hem biz farklıyız hem nehir farklı zaten. Çünkü her an değişiyoruz. Unutmadan diyalektiğin ikinci temel ilkesi olan her şey değişir ilkesi gibi elementler diyalektiğin tüm ilkelerini içinde taşır. Ama bu işin felsefe argümanı ve çok uzun bir konu. Yani şu an bu kadar uzatmaya gerek yok ama felsefe uzak doğunun terapi yöntemlerinde teknik ile her zaman iç içedir. Felsefe aslında asırlar önce uzak doğuda hayatla da iç içeydi. Bu yüzden yöntemlerin altyapısı derin bir felsefi düşünceyi barındıran önemli bir zenginlikle örülü. Ve de bu yüzden uzak doğu terapi yöntemleri güçlü ve kadim bir bilgidir. Sonuç olarak düşünsel altyapısında uzun bir gözlem, deneyim ve alınmış sonuçlarla oluşmuş bir bilgi birikimi, bir hazine yatıyor. Yani Çin tıbbı böyle uyduruk bazı Amerika'dan ithal sağaltım teknikleriyle hiç benzeşmiyor ve benzeşmez. Ancak taklit edilir, aparılır ve ambalajlanıp yeniden yeni bir şeymiş gibi piyasaya sürülür. Tabi uyduruk Amerikan sağaltım teknikleri derken klasik E F T'yi veya N L P'yi veya temel hipnoz teknikleriyle örülü regresyon tekniklerini kastetmiyorum. Aslında bir gün bunların hepsiyle ilgili görseller hazırlamak gerekir diye de düşünüyorum. Bakalım, yani zamana bırakalım. Her neyse, biz tekrar konumuza yani elementlere dönelim. Her element aslında bir sıcaklık ve soğukluk enerjisinin artışı ve azalışı ile toprağın, insanın, hayvanın ve nesnenin genleşmesinin, büzüşmesinin, kurumasının, nemlenmesinin evrelerini gösteriyor. Her elementin yani her periyodun hali anlık veya belli bir sürelik dış kaynaklı enerjilere iç tepki ve duruştan, yani bu fenni dünyada, bu fiziki evrende bir etki tepki durumundan başka bir şey değildir. Öyle idealize edilecek bir yanı yok.
Ve kutsal bir ide veya kutsal bir form değil. Çünkü her şey fiziki ve maddi oluşumlardır sonuçta. Kısaca elementler ağaç, ateş, toprak, metal ve su adlarıyla sembolize edilerek düşün dünyasına sokulmuş maddenin enerjisel dönüşüm evreleridir. Elementler hakkında genel açıklamaları şimdilik bu kadarla yeterli sayayım. Yeterli zaten. Çünkü genel konuşuyoruz. Peki uzakdoğu terapi yöntemlerinin elementlere genel bakışı nedir? Veya elementlere neden başvurur bu terapi yöntemleri? O halde gelelim ikinci adıma. İşte arkadaşlar kargaşa ve karmaşa tam olarak burada başlar. Mizaç yönteminin, akupunkturun, sujok'un, çeşitli masaj terapilerinin, qigong gibi beden egzersizlerinin veya kupa terapilerinin, aklıma gelmeyecek birçok terapinin element teorisine genel yaklaşımı nedir? Terapi yönteminin temel teknikleri hastalıkların oluşumunun ana nedenini, yani bu konudaki ortak noktaları enerji. Bedende oluşan kaza dışındaki her hastalık enerjiler arası o alanda oluşmuş dengenin bozulması yüzünden meydana geliyor. Neydi bu enerjiler? Ağaç elementi için rüzgar, ateş için sıcaklık, toprak için nem, metal için kuruluk ve su elementi için de soğukluk enerjisi. Her bir organda organın baskın enerjisi dahil hangisi olursa olsun tüm enerjiler o organda dengedeyken o organ ve faaliyetleri ve beden sağlıklıdır. Örneğin karaciğer rüzgar enerjisinin kontrolü altındayken nem, sıcaklık, soğukluk ve kuruluk gibi diğer tüm enerjilerin de varlıkları bölgede söz konusudur. Ama tüm bu enerjilerin orada oluşlarının nedeni organın faaliyetlerini yürütebilmesi içindir. Söylediğim gibi bu faaliyet birbirlerini olması gereken oranda dengede tuttukları sürece sağlıklı bir organ ve beden vardır. Başta söylediğimiz her an her şeyin değiştiği gibi enerjilerden biri olması gerekenden az veya fazla duruma geçerse işte bu dengenin bozulması ve bir hastalığın başlangıcı olarak değerlendirilir. Çünkü bizim dışımızdaki enerjiler, bedenimize besin olarak giren enerjiler sürekli değiştiği için organdaki enerjilerin sürekli bir dengede olma durumu kolay değildir. Ben size en iyisi küçük bir örnek vererek bu uzun konuyu bitireyim. Karaciğer rüzgar enerjisinin kontrolü altında. Şimdi bölgede beslenme veya birçok dış nedenden dolayı karaciğer yağlanmasının varlığı tahlillerle ortaya çıkmış olsun. Yani kişinin karaciğer yağlanması hastalığı var. Modern tıp bunu böyle niteledi.
Ben ise Sujok yöntemine göre karaciğer yağlanmasını elementler açısından değerlendireyim. Öncelikle yağlanmalar, ödemler bir nem enerjisinin bedende artışıdır. Bu karaciğerde oluştuğu için nem enerjisi artarak karaciğerdeki enerji dengesini, hadi eskilerin yaptığı gibi sanatsal söyleyelim ve konuyu idealize edelim. Bölgedeki nem enerjisi artarak enerji barışını bozmuştur. Bu yüzden Sujok hastalığın tanımını modern tıptaki gibi karaciğer yağlanması olarak koymaz. Sujok bu durumu karaciğerin bölgesel rüzgarında nem artışı olarak tanımlar. Yani bölgesel rüzgar enerjisiyle nem belli oranda dengedeyken artışa geçtiği için karaciğer yağlanmıştır. Ne yapılması gerekiyor? Nemin tabi bedenden atılıp azaltılması ve rüzgarın bedene girişinin artışı sağlanarak rüzgarın bölgede ve bedende arttırılması. Sujok bedenden bu beş enerjiden azaltılması gerekenleri azaltmak, arttırılması gerekenleri arttırmak için kuru iğne, tohum terapi veya mıknatıs tekniğini kullanır. E elbette karaciğer yağlanması için de bu teknikleri kullanıp bedene enerji giriş ve çıkışları yapılarak karaciğerdeki bozulan dengeyi onarıp yeniden enerji barışını sağlayabiliriz. İşte element anlayışının sağlıktaki en genel anlamı bu. Bu anlamı tekrarlarsak organ ya da bedendeki enerji artış veya azalışları ile dengenin bozulması hastalanmayı ortaya çıkarmaktadır. Evet arkadaşlar, elementlerle ilgili anlatacaklarımın genel çerçevesi bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz bu alana olan ilginizi asla heba etmeyin. Mutlaka kendi geleceğiniz ve sağlığınız için bu güçlü kadim bilginin peşinde olun. Hoşça kalın.